Bir diğer mesele şudur. Bugün dünya kadar değişik vesilelerle daha önce de arz ettiğim gibi mağduriyete, mazlumiyete, mahrumiyete, mazuliyete çok önemli yerlerden azledilmiş, mahrum edilmiş, kendi konumundan uzaklaştırılmış, eskilerin ifadesiyle nana muhtaç hale gelmiş. Çoluk çocuğunun günlük yiyeceği yok yani. Men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların dertlerini onlarla paylaşmayan onlardan değildir. Yani açıkçası halis Müslüman değildir. Öyleyse Hz. Ebu Bekir felsefesiyle biz el alem ne yiyorsa şayet bize de o kadar düşer. Hazreti Pir ifadesiyle tadmaya izin var, doymaya yok. İşte o kadar. Onun dışında elimizde kalan şeyleri acaba o kardeşlerimize nasıl ulaştırırız? Mülahazasıyla hareket etmek, böyle bir taavün, böyle bir yardımlaşma. Onlar sizinle paylaştıkları mefkure uğruna, gaye hayal uğruna maruz kaldıkları şeylere maruz kaldılar. Birinin ifadesiyle akıllar yurt dışına kaçtı, ahmaklar bizim elimize düştü. Bayıldım senin aklına, mantığına.